Erzurum Aziziye Trafik Eğitim Parkı'nda sebebi hala bilinmeyen bir nedenden ötürü yangın çıktı. Yangına ilk müdahale edildi. Ekipler olayla ilgili soruşturmayı devam ettiriyor.
Çocuk parkında çıkan yangın yürekleri ağza getirdi. Göğe yükselen kara dumanlar çevredekilere korku dolu anlar yaşattı. Yangın, Erzurum'un Aziziye ilçesinde bulunan Trafik Eğitim Parkı'nda çıktı. Yangını görenlerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesi sayesinde yangın kısa sürede kontrol altına alındı. Can kaybı ve yaralanma olmaması sevindirirken yangın kameralara böyle yansıdı.